Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Lord Seho. Yepyeni bir Brawl Stars gizemler ve bilinmeyenler videosu ile karşınızdayım arkadaşlar. Uzun zamandır bu seriyi çekmiyorduk. Gizemler ve bilinmeyenler bayağı seviyordunuz. Eğlenceli, gizemli ve bilinmeyen bir içerikti yani arkadaşlar. Bugünkü konumuz on bir on bir gizemi. Ya on bir on bir gizemi şu an yani arkasında da görüyorsunuz, arka ekranda on bir yazıyor. Bitmedi arkadaşlar, yani nasıl bitebilir? Burada bekarlar mücadelesi var arkadaşlar. Burada on bir nokta on bir yazıyor. Bitti mi? Ya hiç biter mi yani? on bir maç var bak dur. on bir zafer alabiliyorsunuz. on bir maç var. Sonra burada yenilgi arkadaşlar. Kaybedince size iki hak için bir elmas yani bir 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 on bir on bir oluyor. Sonra burada hep yüz on bir e, şey ödül veriyor. yüz on bir şey puanı. Sonra buradaki rozette gördüğünüz gibi on bir on bir, yani bayağı bir çıldırıyorsunuz. Tabi yetmiyor arkadaşlar. Sonra yani bayağı bir gizemli şey oluyor. Benim için bunu sıfıra veriyorlar ama benim eksi altmış iki taşım yok. Oyun benimle dalga geçiyor. Sıfır elmas yapıyor bunu. Oyun benimle tamamen dalga geçiyor. Yani böyle gördüğünüz gibi bayağı bayağı büyük bir on bir gizemi var karşınızda arkadaşlar. Burada da belli yerlerde bir nokta bir, on bir falan filan var ve bunun yani anlamı ne? Bugün sizlerle bunu açıklayacağız. Yalansız, kanıtsız bunu açıklayacağız. Yani bir, bir video izlemeyeceğiz. Sadece bir video izleyip arkadaşlar bu böyleymiş demeyeceğiz. Hemen kanıtlara başlayalım. İlk önce bir Google'a yazalım. on bir on bir ne demek? Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda Google'dayız ve yazıyoruz. on bir on bir ne demek? Bunu bir okumak daha iyi olur arkadaşlar, bir video izlemek yerine. Heh. on bir on bir anlamı sevdiğin kişiden yakın zaman içerisinde gelecek bir hediyenin işaretidir. Haydi. Sevdiğin kişinin yakın zamanda içinde sana alacağı hediye seni çok mutlu edecek. Saat on bir on bire denk geldiğinde yakın bir sürpriz ile karşılaşmaya hazır ol. Görsellere girelim. Ya bunun anlamını hepiniz biliyorsunuzdur arkadaşlar. Şimdi bunun anlamı Supercell, yani Brawl Stars bize efsane bir hediye verecek. Efsane bir hediye yapacak. Ve saat on bire on bir geçe ama ne zaman bunu bilmiyoruz. Yani bunu bilemeyiz. Ee, şu an on bir Kasım'ı geçmeseydik on bir Kasım'da diyebilirdim. Çünkü o da bir on bir ile alakalı bir şey. Hem de ayın on biri. Oha lan. Belki de yapmıştır. Zaten bu özellikler ayın on birinde geldi. Dur. Ayın on biri on biri on bir demek. Çok büyük bir tesadüf. Neyse biz oyuna geri dönelim. Konuşmaya da devam edelim. Evet arkadaşlar, şu an yine Brawl Stars'tayız. Az önce baktık. Efsane bir detayda fark ettim. Ayın on biri Şey demek yani on birinci ayın on birinci günü. Yani bu da on bir on bir oluyor. Bunun anlamı Brawl Stars size efsane bir hediye verecek arkadaşım yani. Efsane öyle bir hediye ki bunu söylüyor yani. Bunu gizemli bir şifreyle açıyor, çıkarıyor. Yani bununla ilgili birkaç video da var arkadaşlar. Onları da ben size Türkçe'ye çevirmiş bir şekilde izleyelim arkadaşlar. Hadi bakalım videolarımızı izleyelim. Şimdi üç dakika boyunca arkadaşlar bu videoyu ya ben en azından böyle bir iki dakikasını izleyelim. Ee, videonun linki şeylerde yorumlarda var arkadaşlar. Oradan tamamını izleyebilirsiniz. Hadi bakalım size biraz izleteyim.
Gittiğiniz ve baktığınız her yerde on bir on bir saat dilimini mi görüyorsunuz? İçinizde sürekli saate bakmak için dürtü hissediyor musunuz? Ve baktığınızda da saat on bir on bir mi? Yalnız değilsin. Bu durum birçok insanın başına gelen bir durumdur ve tesadüf değildir. Toplumda bu rakamlar melek sayıları olarak adlandırılır. Eş zamanlı birçok saat dilimi vardır ve on bir on bir en çok rastladığımız zaman dilimidir. Bu rakamları görmemizin sebepleri: bir. Uyanış belirtisi. Tekrarlanan bir rakamlarını sıklıkla görüyorsanız ruhsal uyanışınıza başladınız demektir. Daha çok yüksek bilince evriliyorsunuz ve doğru yoldasınız. Devam etmelisiniz.
Evet arkadaşlar, burada böyle bir bilgi veriyor. Yani günlük hayatınızda on bir rakamını, on bir on bir rakamını fazla görüyorsunuz. Yani iyi bir yoldasınız. İyi bir şey bu, kötü bir şey değil. Yani böyle bazı insanların söylediği gibi şeytani bir şey değil yani bu şey. Yani iyi bir şey.
iki. Matrix'te bir hata. Etrafımız dijital teknolojilerle kuşatılmış durumda ve evren, ruh, yüksek benlik veya melek adını her ne diyorsanız sizinle iletişime geçmek için dijital teknoloji kullanır. Yüksek benliğiniz size şunu söylemeye çalışır. Fiziksel dünyadan daha fazlası var, uyan. Ve bu saat dilimini gördüğünüzde sizin için bir portal açılmış demektir.
Burada da anlatmak istediği şey arkadaşlar, yani hayat bize dijital yolla bunu göstermek istiyor. Çok on biri görüyorsak hayatta yapılacak daha fazla şey var. Daha fazla şey yapabiliriz. Biraz yani hayatı yaşayın demek istiyor. Bu da olumlu bir bakım, bakış açısı yani biraz garip tabii ki de. Biraz değil fazla garip ama olumlu bir şey. Neyse devam edelim.
üç. Bir dilek tut. Sürekli on bir on biri yakaladığınızda uyum içinde olduğunuzu, bir şeylerin doğru gittiğini, doğru frekanslı olduğunuzu anlarsınız. O zaman dilek tutun. Bu saat diliminde arzularınızın gerçekleşme olasılığı artar. Çünkü on bir on bir bir portaldır ve hayalleriniz güçlü olmalıdır. on bir on bir ile kesişmeniz evrenin ve hayatın sizin arzularınıza duyduğunu gösterir.
Evet arkadaşlar, burada anlatmak istediği şeydi. Son olarak bunu da cevaplayacağım. on bir on biri çok görüyorsunuz. Yani bir dilek tutun. Yani evren, bu hayat. Yani sizi ciddi anlamda umursuyor ve sizi yani size göre bu yine olumlu bir şey yani. İyi bir şey. Görüyorsanız hiç korkmayın. Üzülmeyin. Bu gayet olumlu bir şey arkadaşlar. Neyse biz oyuna geri dönelim.
Evet arkadaşlar, bugün on bir on birin gizemini açığa kavuşturduk yani arkadaşlar. Olumlu bir anlam yani. Anlayacağımız şey, korkmanıza gerek yok, garipsemenize gerek yok. Ve bunu Brawl Stars'la ilişkilendirecek olursak okuduğumuz gibi arkadaşlar Supercell bize bir hediye verecek. Belki de verdi bile yani ama vermesi biraz garip, garibe kaçar. Verecek, güzel bir hediye gelecek yani. Herkesin istediği gibi bir şey de olabilir. Mesela kulüp savaşları, bilmiyorum, çok yani mantıklı durmuyor ama olabilir. Yani on bir on bir günlük hayatınızda görüyorsanız, yani az önce izlediğimiz video artık yani gibi bir şey. Arkadaşlar biraz da günlük hayata geçtik oradan. İyi bir şey. Hiç kötü bir şey değil. Böyle devam edin görüyorsunuz. Ben ara sıra ve aynaya bakacağım akşam akşam. on bir on biri görecek miyim? Görersem bu arada yani iyi bir şey yani. Normalde bu videoyu izlemeseydim, böyle bir video çekmeseydim. Yani bunu merak edecektim. Mesela gördüğümde psikolojik olarak şey derdim yani, ne oluyor, kötü bir şey olacak falan ama yani öyle demenize de gerek yok diyen birileri varsa hiç gerek yok arkadaşlar. Olumlu bir anlam. İyi, böyle farklı bir bakış açısı. Benim de bunu öğrenmem iyi oldu yani. Bence her türlü yararlı bir videoydu. Bu yararın karşılığı gelir mi? Bir abone olursanız, bir de like butonuna basarsanız gerçekten ben yani mutlu olurum. Bayağı bir mutlu olurum arkadaşlar. Yani videomuz bu şekildeydi. Şimdi bir gameplay yaparak videoyu sonlandıracağım. Şöyle bir Colette varmış orada. Colette takım mı olmak istiyorum ama ben seni satacağım. Açık açık söyleyeyim. Beni duyuyor musun bilmiyorum ama seni satacağım. Bak of, fena aldım. Edgar. Gel böyle kaçarsın işte. Gel hadi. Ben Edgar'ı alırım. Ama ultimin de olması lazım. O yüzden biraz taktiksel ilerleyeceğim. Ee, şöyle Rosa da var. Dur, Rosa'dan ulti kasabilir miyim? Şöyle gelsin bana. Şöyle. Ya Rosa'dan ulti kasılır. Edgar'dan da kasılır. Uzağa vuramıyorlar. Ash biraz daha uzağa vuruyor. Şöyle kaçılır hem de. Tamam. Canımın azalmaması lazım. Hadi bakalım şimdi. Rosa güçlendi. Ben ne yapsam şu an? Edgar'a da alsam. O ikisinin birbirinin yemesini beklemem var ya, çok iyi olur. Öyle bir şey beklemeliyim şu an. Ama ama ölüyorum galiba. Şöyle hadi. Hadi Rosa, öldür Edgar'ı hadi. Hadi ölmemem lazım. Hadi. Çok iyi. Tamam, en azından ikinci olduk. Bu Rosa'yı yenme ihtimalimiz yok yine de. Ya şansımızı deneyelim arkadaşlar ya. Canımız çok az. Hadi. Hadi şöyle kaçalım, sinir ederim bari. Neyse olmadı ya. Neyse, bence güzel bir performans gösterdik. sekiz kupamızı aldık ve videoyu sonlandırıyoruz. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı mutlaka unutmayın arkadaşlar. O zaman sağlıcakla kalın. Hayata <laughs> olumlu bakın. <laughs> Görüşmek üzere.